Çok değerli YouTube, Instagram, TikTok ve Facebook takipçilerimiz, güzel bir yayınla tekrar birlikteyiz. Ee, yeni yılın bu e, ikinci günden herkesi kucak dolusu sevgi ve selamlarla selamlıyoruz arkadaşlar. Evet, aile destek paketi hakkında e, malum üzere daha önceki yayınlarımızda bizler demiştik ki aile destek paketinin e, bitmesi gündemde ve bu konuda da Sayın Bakan'ın e, bir açıklamasını da son dakika bilgisi olarak sizlere geçmiştik. Dün itibariyle birçok arkadaşım bana özelden e, E-Devletlerin e, içerisine girip aile destek durumlarını kontrol ettiklerinde tamamlandı yazıyor şeklinde e, mesajlar gönderdi. Ve e, bunu da bazı sosyal medya aracılığıyla paylaştıklarını da gördüm. Tabii biz de bununla ilgili birkaç kelimeyle sizleri bilgilendirmek istedik. Tabii bu doğal bir şey değerli arkadaşlar. Yani aile destek paketinin tamamlandığı yazması doğal bir şey. Çünkü neden? Biliyorsunuz Bakan Hanım demişti ki e, aile destek paketi Ocak ayı itibariyle sonlanacak. Son ödemeleri Ocak ayının ilk haftasında gerçekleşecek arkadaşlar. Bu ödemeler gerçekleştikten sonra artık aile destek paketi tamamlanacak. Tabii bunun uzatıp uzatılmayla ilgili şu anda son sözü hala da söylenmiş e, henüz değil. Yani Bakan Hanımımız her ne kadar e, bu açıklamayı yapmış olsa da biliyorsunuz Türkiye şartlarında her an her şey değişebiliyor. Ama e, birinci ağızdan bu açıklamanın gelmesi ve akabinde arkadaşlarımızın E-Devleti'ndeki kontrolleri sonucunda aile destek paketinin tamamlandığı yazıyor olması artık e, aile destek paketinin yüzde doksan oranında bittiğini bize e, gösteriyor arkadaşlar. Peki bundan sonraki süreç ne olacak? E, bu konuda vatandaşlık maaşının bağlanması gündemde, e, Bakan Hanım'ın açıklarının açıklamaları içerisinde farklı yardımların yer alacağı, farklı sosyal desteklerin yer alacağı e, ifade edilmişti. Tabii bunu e, zamanla göreceğiz arkadaşlar. O yüzden şu an için e, gelişmeler, aile destek paketinin e, alan kişilerin e-devletlerinde tamamlandığı yazıyor olması aile destek paketinin artık sonlanacağı ve sonlandığı anlamını taşıyor. Bundan sonra yeni yardımlar tabii ki olacaktır, tabii ki gelecektir. Yardımlar zamlanacak arkadaşlar. Bu zamlanma da nasıl olacak? Ee, biliyorsunuz üç Ocak itibariyle enflasyon rakamları açıklanacak. Bu rakamlar açıklandıktan sonra başta engelli aylığı, engelli yakın aylığı, bakım aylığı, set yardımı vesaire bütün bütün destekler e, artırılmış olacak. Aile destek paketi biliyorsunuz pandemi döneminde devlet tarafından durumu iyi olmayan vatandaşlara destek amaçlı bir yardım paketi olarak başlatılmış. Çeşitli dönemlerde süresi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da uzatılmıştı. Artık ilerleyen günlerde bunu göreceğiz arkadaşlar. Nasıl bitip nasıl olacağını bakacağız hep, hep birlikte. Ama şunu net ifadelerle söyleyelim. yüzde doksan oranında yani aile destek paketi kuvvetle muhtemel artık sona erdi.
Bunun akabinde yeni bir yardımın da e, gelmesi kuvvetle muhtemeldir. Bunun da söylentilerini biliyorsunuz, daha önce de paylaşmıştık biz, vatandaşlık maaşı olarak da karşımıza çıkacak arkadaşlar. Ee, yani şu anda bir panik havası, bir üzülme e, durumu olmasın. Yani sonuçta devlet e, bir paketi bitirir, bir başka paket açar, başka destekler verir. Yani sonuçta tamam az da olsa aile destek e, paketi birçok vatandaşımızın hizmetindeydi. Birçok vatandaşımızın e, işini görüyordu bir şekilde. Tam yetişiyordu yani e, maddi olarak. Tabii bundan sonra bu devamı e, farklı yardımlar adı altına gelecek yani muhakkak, bunu açık ve e, net bir şekilde ifade ediyorum. Kesin de söylüyorum artık bunu, kesin ifadelerle kullanıyorum çünkü devletin birçok kalemde yaptığı yardımı biliyoruz arkadaşlar. Bunları da paylaşıyoruz. O yüzden devlet e, illaki aile destek paketi bitti, tamam her şey bitti manasında taşımaz. Ha şu var, bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Aile destek paketiyle birlikte elde ettiğiniz kazanımlar var. Mesela elektrik yardımı gibi bazı yardımlar da olabiliyordu. Bunlar da kesilebilir değerli arkadaşlar. Bunun için ne yapmanız lazım? Aile destek paketiniz kesilmiş ise bununla birlikte aldığınız mesela çocuk bileşeni yardımları da var biliyorsunuz. Onları daha önce de söylemiştik. Bu yardımlar kesildikten sonra yardımların benzeri olan diğer yardımlara E-Devlet üzerinden veya sosyal yardımlaşma vakıflarına bizzat giderek başvurularınızı muhakkak yeniletin ve e, mağdur olmayın arkadaşlar. Çünkü paketler bittiğinde ona bağlı verilen yardımlar da otomatik olarak kesilir. Bunu da söylemiş olalım. Ee, önümüzdeki günlerdeki süreci hep birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Aile destek paketi ile ilgili e, gelişmeler bu yönde. Artık sonlandığını biliyoruz. E, birinci ağızdan da bunu duymuştuk. E, tabii dediğim gibi ilerleyen günlerde ne olur, yenilenir mi, devamı gelir mi artık onu da devletimizin takdirinde farklı yardımlarda gelecektir diyorum arkadaşlar. Yayınımızı sonlandırıyoruz. Yılın ilk yayınıyla sizlerin karşınızda olduk arkadaşlar. Daha güzel yayınlarda ve güzel yarınlarda. En önemlisi de sağlık üzere görüşmek üzere. Hepiniz kalın sağlıcakla.